Merhaba sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Organik kimyanın son videosu karboksilik asitler ve esterlerle beraberiz. Karboksilik asitleri ve esterlerin genel özellikleri ve sınıflandırılması ile ilgili 2010'da bir tane, 2011'de iki tane soru geldi. Bunlarla ilgili genel sorular geliyor. Zaten bu konunun ayrıntılı kısımları müfredattan kalktı arkadaşlar. Bu konunun çok ayrıntılı kısımları yok. Bu yüzden eski çıkmış soruların bir kısmının çıkma ihtimali de zaten yok ama ben bu istatistiklere sadece çıkabilecek kısımlar, hani bizim şu anda sorulabilecek soruları aldım. Sorulmayacak soruları buradaki istatistiklere koymadım. Karboksilik asit karboksil ve hidroksil gruplarının birleşmesiyle oluşuyor. Yani R'ye C, COOH eklenmesiyle oluşuyor. Bunu RCOOH veya RCO2H olarak gösteriyoruz. Kapalı formülümüz CnH2nO2. Hatırlıyorsanız aldehit ketonların da kapalı formülü CnH2nO'ydu. Alkol eterince CnH2n artı 2O'ydu. CnH2n artı 2O alkol eter. CnH2nO aldehit keton. CnH2nO2 de asit ester. Ezberleyemedin mi? Yaz bir tane karboksilik asit. Bak hangi formülü uyuyor. Şurada bir C'yi unutmuşuz arkadaşlar. RCOOH olacak. Karboksilik asitlerin hepsi zayıf asittir. Karboksilik asitler, monokarboksilik asitler, polikarboksilik asitler, hidroksi asitler, amino asitler ve yağ asitleri olmak üzere 5 ana sınıfta inceleniyor AYT müfredatında. Monokarboksilik asit, formik asit, asetik asit gibi bir tane COOH grubu içeren asitler. Polikarboksilik asitler birden fazla COOH grubu içeren asitler. Mesela etandioik asit, diğer adıyla oksalik asit veya propandioik asit gibi birden fazla COOH içeren asitler. Hem alkol hem asit grubu içeren oksi asit adıyla anılıyor. Bunların sadece sınıflandırılması var bu arada arkadaşlar. Önemli bir özelliği yok. Yani hani monokarboksilik asit, polikarboksilik asit veya oksi asit olması bir şeyi değiştirmiyor. Birden fazla COOH varsa polikarboksilik asit, bir tane COOH varsa monokarboksilik asit, COOH ile beraber OH varsa oksi asit, yine COOH ile beraber NH2 varsa bileşikte amino asit. Biyolojide her ne kadar amino asit sınıfları ayrı bir sınıf ayrı olsa da hani belli sayıda amino asit olsa da kimyada öyle değil. Asit ve amin aynı bileşikte varsa amino asittir. 3 tane amino asit biyolojik olarak önemli amino asitler olduğu için kimyada da ismini bilmeniz isteniyor. En küçük amino asit 2 karbonlu amino asit, adı glisin. 2 amino etanoik asit diyebileceğimiz glisin. 2 amino propanoik asit alanin. 2 amino 3 oksipropanoik asit serin. Serin hem amino hem oksi asit arkadaşlar. Bu üçünün adını bileceksiniz.
Yağ asitlerinin özel bir fonksiyonel grubu yok arkadaşlar. Yağ asitleri çok karbonlu en az 6, çift karbonlu 6, 8, 10, 12, monokarboksilik asit yani bir tane COOH içeriyor. Bir de dallanmamış. Çok karbonlu, çift karbonlu, dallanmamış ve monokarboksilik asitlere yağ asitleri diyoruz. Hani doğadaki yağ asitlerinin ortak özelliği bu. Yoksa hani yağ asidi olma özel bir şey taşımıyor. Amino asitler gibi, oksi asitler gibi değil yağ asidi. Karboksilik asitlerin sınıflandırılması da arkadaşlar aldehitler gibi kolay. Çünkü karboksilik asit hep birde oluyor. Karboksilik asit ve aldehit varsa karboksilik asit birde oluyor. Karboksilik asit isimlendirmede aldehitten üstün. Bileşiğin adını söylüyorsun, normal yandalları söyledin, artık klasik isimlendirme kurallarını biliyorsun. En son oik asit adını ekliyorsun. Hiçbir yandal yok. Yani metan, metanoik asit özel adıyla formik asit. Etanoik asit, etanoik asit özel adıyla asetik asit. Hemen devam ediyoruz. 1 dedik. 2, 3, 4, 5. Pentanoik asit, pentanoik asit özel adıyla valerik asit. Normalde ne yapıyoruz? Dedik ki aside 1 diyoruz. En uzun karbona doğru gidiyorsun. Yan dalları söylüyorsun. 3, 4 dimetil. 3, 4 dimetil. Önce hidroksiyi söyleyelim mi? H harfi ya. 2 hidroksi 3, 4 dimetil hegzanoik asit. Hegzanoik asit. Hegzanoik asitin özel bir adı yok. Benzoik asit ya da 1 fenil metanoik asit. Benzoik asit daha sık kullanılan bir isim ya da 1 fenil metanoik asit. Asit gördüğümüz konular arasında adlandırmada en öncelikli olan asit. AYT müfredatında her zaman burada. O yüzden hiç düşünmüyoruz. 3 bütenoik asit. Bir oik asit demenize gerek yok. Asit zaten birde olduğu için bu üçün alkeni nitelendirdiği belli. 3 bütenoik asit diyoruz. Metanoik asit dediğimiz gibi özel adı formik, etanoik asetik asit, propanoik asit propiyonik, bütirik, valerik, oksalik, ftalik, salisilik asit şeklinde. Bu da Milli Eğitim'in verdiği asitler. Özellikle biri yani formik asidi, asetik asidi, valerik asidi bilin. Yani bir polikarboksilik asit olduğu için oksalik asit de bilin. Ftalik asit, salisilik asit yani hiç bahsetmiyor. Sadece bir tabloda verip geçiyor ama sorarım bilmem. Özel asitler formik asit, metanoik asit olarak bilinen tek karbonlu asit. Karınca da var, oradan alıyor zaten ismini. Isırgan otunda var. Tekstilde boyama işlemleri sırasında, soğutucu üretiminde, kuru temizlemede, ayna, ekmek mayası, mürekkep üretiminde, tıpta lokal anestezide ve kozmetik Sektöründe kullanılır, okuyamadım. Asetik asit arkadaşlar sirke asidi ismini bildiğimiz, yine organik kimyadan da bildiğimiz CH3COOH 2 karbonlu etanoik asit. Suda iyi çözünür. Suyla karıştırıldığında suyu çeker ve cildi tahriş eder. Kimyasalların üretiminde ham madde olarak kullanılır. Çözücü olarak apolar maddelerin çözülmesinde kullanılır diyor Milli Eğitim ama polar madde olma ihtimali daha yüksek ihtimal. Çünkü polar bir çözücü. Asetik asit polar bir madde çünkü. Özellikle asidik olduğu için çaydanlıklarda biriken kirecin temizlenmesinde, cam yüzeylerdeki lekelerin giderilmesinde ve gıda sektöründe katkı maddesi olarak kullanılır. Salisilik asit bitkisel hormon şeklinde bulunur. Söğüt ağacının yaprağında elde edilir. Aspirinin ham maddesidir. Cilt sağlığından nasırlara, kolon kanserine kadar pek çok hastalığın tedavisinde önemli faydaları vardır ve kozmetik sektöründe nemlendirici olarak kullanılır. Ftalik asit serum torbası, tüpü, şampuan, nemlendirici, krem, parfüm, saç spreyi, oje yapımında kullanılır. Sitrik asit biliyorsunuzdur, limon, limon tuzunda bulunur. Hücresel faaliyetlerin pek çoğunda görev yapıyor. Gıda, tarım, ilaç ve içecek sektöründe kullanılıyor. Malik asit özellikle elmada, muz, kiraz, üzüm, kayısı, armut, erik, brokoli, havuç, patates gibi pek çok sebze ve meyvede bulunur. Sağlığa çok faydalıdır. İsmini çokça duyduğunuz özellikle çevrenizden hamile olan insanlardan folik asit kan yapımında, DNA, RNA üretiminde, hücre yenilenmesinde çok önemlidir. Bu yüzden küçük çocuklarda ve hamilelerde kullanılır. Koyu yeşil yapraklı sebzelerde, tahıllarda, baklagillerde, portakal, muz, limon, çilek gibi meyvelerde, fındıkta, balıkta ve yumurtada bulunur. Benzoik asit, hani benzaldehit şuna aldehit bağlanmış haliydi. Benzoik asit de buna asit bağlanmış hali. Gıda üretiminde kullanılan katkı maddelerden biridir. Süt üretiminde, mantar karanfili ve tarçında bulunur. Kimyevi maddelerin üretiminde, otomotiv ve tekstil alanında, marmelat, reçel, meyve suyu ve gazlı içeceklerde, benzoik asitten elde edilen benzoatlar da mikroorganizmaları öldürdüğünden dolayı koruyucu gıda katkısı olarak kullanılır. Yağ asitleri ne demiştik yağ asitleri? Hemen bir daha hatırlayalım. Çok karbonlu, çift karbonlu, hiçbir yan dal içermiyor. Bak dümdüz olacak. Dallanmamış ve monokarboksilli asitlere yağ asidi diyoruz. İkiye ayırıyoruz. Doymamış, doymuş. Ana zincirde bak doymamış ve doymuş da yağ asitlerinde ha, genelde bahsetmiyorum. Yağ asitlerinin doymuşluğu ve doymamışlığında ana zincire bakıyoruz. COOH'taki pi bağına bakmıyoruz. Ana zincirinde pi bağı varsa doymamış, pi bağı yoksa doymuş. Doymamış yağ asitleri vücudun ihtiyaç duyduğu ancak üretemediği bitkisel kaynaklı yağ asitler. Doymuş yağ asitleri genelde hayvansal kaynaklı olsa da Hindistan cevizi de doymuş yağ asidi açısından zengin. Doymuş yağ asidi kolesterolü arttırıyor, doymamış yağ asidi kolesterolü düşürüyor. Doymamış yani bitkisel yağlar faydalı, hayvansal yağlar zararlı. Çok sık kullanılan doymamış yağ asitleri özellikle oleik asit zeytinyağında bulunuyor, belki duymuşsunuzdur.
Ayrıca arkadaşlar hani şuraya bakmıyoruz doymuş mu doymamış mı olmasına bakmak için. Hidrokarbon zincirine bakıyoruz. Hidrokarbon zinciri eğer ana zincir olsaydı CnH2n artı 2 olacaktı ya doymamış olması için. Bundan bir taneyi düşürüyorsun çünkü buna COOH bağlayacaksın o hidrojenin yerine. Eğer ana zincir buna uyuyorsa doymuştur bak. 11, 2 katı 22 artı 23 bu doymuş bir yağ asidi. 13 2 katı 26, 27, 30, 31 doymuş. 34, 35 doymuş ama 33 ve 31 CnH2n artı 1'e uymuyor. Bunlar doymamış yağ asidi. Arkadaşlar asitlerin biraz sonra söyleyeceğiz. Alkoller söyleyeceğiz. Alkollerle oluşturduğu esterlere alkollerle birleşmesi sonucu esterleşiyorlar. İşte yağ asitlerinin de gliserolle oluşturduğu esterlere yağ diyoruz. Yağların bazik ortamda hidrolizi sonucu yağ asitlerinin tuzları. Hani bakın 17-35 COOH asitti. Hidrojen gitti, yerine sodyum kaldı. Tuzları oluşuyor. Eğer sen yağı sodyumla hidroliz eder, parçalar, yağ asidinin sodyum tuzunu oluşturursan bu oluşan madde katı sabun. Eğer sen yağı potasyumun bazıyla hidroliz eder, yağ asidinin potasyum tuzunu oluşturursan da oluşan madde Arap sabunu oluyor. Yağların bazlarla hidrolizi tepkimesine sabunlaşma diyoruz. Asitler bu kadar. Asitlerin ayrıntısı yok. Ha, sana neyi sorabilir? Asitlerin indirgenmesini sorabilir. Aldehitlerde işlemiştik ya hani. Aldehit, hatta alkolden başlayalım mı? Primer alkol yükseltgenince şu iki hidrojen gidip aldehide dönüşüyordu. Aldehit de yükseltgenince aside dönüşüyor. Bu yüzden asitler de bir kademe indirgenince aldehide, iki kademe indirgenince primer alkole dönüşür diye sana ters tepkimeyi sorabilir aldehitten bildiğin için. Ester asit gibi CnH2nO2 aynı karbon sayılı karboksilik asitlerle izomer. Esterler karboksilik asitlerle alkollerin birleşmesi sonucu oluşuyor. Tepkime denge tepkimesi asitle alkol nasıl birleşip estere dönüşüyorsa esterle suyla hidroliz edip asit ve alkole dönüşüyor. Şöyle asidin OH'ı ile alkolün H'ı birleşip su oluşturuyor. Asitten geriye kalan RCO ile esterden geriye kalan alkolden geriye kalan RO birleşerek esterleşiyor. Mesela ne aldık? CH3COOH da asetik asitle metil alkolü aldık. Bak asidin OH'ı alkolün H'ı. Dikkat, buna çok dikkat. Bunu özellikle belirtmiş Milli Eğitim çünkü. Ha, tersini yapsan ürün değişmiyor. Aynı ürün çıkar da hangi bağ kopar dediğinde şaşırırsın. Anlaştık mı? Yani alkolden OH'ı koparsan da oluşan ürün aynı ester. Ürün açısından bir şey değişmiyor. Ama soru sana hangi bağ kopar diyorsa asitte şuradaki bağ, alkolde şuradaki bağ kopar. Asitten geriye bakın CH3CO kaldı. Alkolden geriye OCH3 kaldı. Artı su, ester. Esteri hidroliz ettiğinde de aynı şekilde arkadaşım, esteri hidroliz ettiğinde de ne yapacaksın? Sana bir ester verdi. CH3, CH2, COOCH3. O'dan ayıracaksın. O'nun solu sağı önemli değil. O'dan ayırdın. Şimdi şurada CH3, CH2, CO ya. Bu CO olduğu için bunu aside tamamlıyorsun. Diğeri CH3'ü, bunu da alkole tamamlıyorsun. Bu iki asit ve alkole dönüştü. Asit artı alkol esterleşmeyle estere dönüştü. Ester de hidroliz olarak asit artı alkole dönüştü. Burada asit olarak yağ asidi alırsan, alkol olarak gliserol alırsan, 3 karbonlu alkolü de hatırlıyorsan oluşan madde yağdır. Bu yağı da hidroliz ederken su değil bazla hidroliz edersen geriye bu asidin tuzu oluşur. O da sabundur. Esterleri adlandırırken arkadaşlar birkaç farklı adlandırılması var. Önce en uzun karbon zincirini seçtin. 1. Yine asitte olduğu gibi CO grubuna 1 diyorsun. Gidebiliyor musun bir yere? Gidemiyorsun. Oksijen ana zincirde olmaz. O zaman burası yandal. Bu yandalın adını eterlerde öğrenmiştin değil mi? Neydi bu yandalın adı? Metoksi değil mi? Öyle değil mi? Ama eterlerle karışmasın diye burada metoksi demiyoruz. Öyle değil, öyle değil. O'yu da burada bunun içine alıp eterlerle esterler karışmasın diye bu ana zincirin sonuna OAT eki getiriyorsun. Bu da yandal. Yani metil bir karbonlu ana zincir metandı. Metil metanoat. Bak 1, 2 dedin. Oksijeni de buraya aldım bu ana zincirin. Yandalın ne? Metil. Ana zincirin ne? Etan. OAT ekledin. Metil etanoat. Yani esterlere OAT eki geliyor. Esterler şöyle metil, metil ya, dimetil ester şeklinde de adlandırılabiliyor. Adlandırılabiliyor. Ha, metanoata metanoik asitten geldiği için formik asit anlamında formiyat da denebiliyor. Hani geldiği asit kökünün sonuna oat ekliyoruz. Formik asit, formiyat, asetik asit, asetat. Buna bir dedin. Gidebileceğin yere kadar gittin. Geri kalanı yandal. Etil, ana zincirin 2 karbonlu etanoat veya etil asetat veya etil metil ester. Bak bu hep bir numarada söyleniyor. Özel isimde de bunu başta söylüyorsun. Etil metil ester. Metil etil ester değil. 1, 2, 3. Hep buna 1 diyorsun. Yandalın ne? Metil. Ana zincirin ne? Propan. Metil propanoat. Veya metil etil ester. Bak hep ana zinciri sonra söylüyorsun. Numaralandıramadığını hep en başta söylüyorsun. Bak 1 dedin. Nereye kadar gidebiliyorsun? Buraya kadar gidebiliyorsun. Bunu seçtiğinde bir tane yandal oldu. Ama bunu seçseydim iki tane yandal olurdu. Eşit uzunlukta ana zinciri olduğunda hangi ana zincirde yandal daha çoksa onu söylüyorsun. Bak önce numaralandıramadığını söyledin, izopropil. Bunun numarası yoksa numarası yok ya. Karışmasın diye en başta bunu söylüyorsun. Sonra ana zinciri söylüyorsun. 2 etil.
3 metil bütan olacaktı ana zincir değil mi? O zaman bütanoat. Bütanoat. İzopropil 2 etil 3 metil bütanoat. Bu ne oldu? Buna 1 dedin, sola gidemiyorsun, sağa gideceksin. Yan dalın adı fenil 2 metil propanoat. Propanoat. Tabii bunu fenil izopropil ester de diyebiliriz. Fenil izopropil ester de diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar hep söylüyorum, bunlar özet videosu. Ayrıntıya gitmek istiyorsan nereye git? Konu videosunu anla. Şimdi bir dedin buna, sağa gidemiyorsun, sol taraf ana zincirin. Önce sağ tarafı söylüyorsun. Sekonder bütil. Neden sekonder alkan videosunda var. Bu benzoik asitti. Sekonder bütil benzoat bu esterin adı. Esterler arkadaşlar genellikle meyvelere kokusunu veren maddelerdir. Elmada metil bütirat, ananasta etil bütirat, portakalda oksilasetat gibi var. Bunların dediğimiz gibi bu kadar ayrıntısı hiç çıkmadı. O yüzden sorulacağını sanmıyorum. Lanolin kremlerde bulunan merhem kıvamında koyun yününden elde edilen bir ester. El ve tıraş kremlerimde, tüy dökücü kremlerde bulunuyor. Işıksız ve kapalı ortamda saklanıyor. Bal mumu ismini biliyorsunuz. Alkol ve yağ asididir ana malzemesi. Bal mumu balın peteklerden alınmasından sonra peteklerin eritilmesiyle elde edilir. Kendine has tadı ve kokusu vardır. A vitamini açısından zengindir. Balzam bazı çam reçinelerinden ve tropikal ağaçlardan elde edilir. Parfüm sanayisinde ve tıpta öksürük kesmede kullanılır arkadaşlar. Karboksilik asitlerle esterlerde izomer dedik. Bunu da yine hemen bir iki örnekle anlatıp videoyu bitirelim. Mesela ne bu? 1, 2, 3 karbonlu ester değil mi? Metil asetat. Ne yapabilirsin bunun yerine? CH2, COOH propanoik asit yazabilirsin. Değil mi? Ve şunu şu tarafa alıp şöyle HCOO etil metanoat şeklinde de yazabilirsin. Bu üçü de birbirinin ne izomeri? Yapı yani fonksiyonel grup izomeri. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.